Arkadaşlar, şimdi size yaptığım bir salaklıktan bahsedeceğim ve daha sonrasında yaşadığım e, trajikomik, biraz da saçma sapan bir hikaye. Şimdi ben bunun pilini değiştirmek için yeni pil aldım. Biraz belli bir mesafeden çekmiyor diye, bazen kapıları açmıyor diye. Almışken yedeğini de değiştireyim dedim. Yedeğine de bir pil aldım. Neyse, pili ondan sonra buraya ters taktım. Yani artıyı yukarı doğru taktım. Aslında burada burada tabii kameradan yansıması lazım ışığın da. Şurada plastiğin içine artı yazmışlar. Tam şuraya. Hiç dikkat etmediğim için benim mantığıma göre bunun bu şekilde takılması gerekiyordu ve ben o şekilde taktım. Aynı zamanda yedeğini de bu şekilde değiştirdiğim için onu da o şekilde taktım ve kapattım. Ondan sonra baktım ki şey çalışmıyor. Nedir onun? Kapıları açıp kapatmıyor tabii doğal olarak. Ondan sonra kendi kendime dedim ki ya pil değiştikten sonra işte şey e, kumanda bozuldu ya da işte bozulmadı da resetlemek gerekir. Ondan sonra internetten araştırmaya başladım. Herkesin yaptığı gibi. Birkaç tane resetleme videosu buldum. Ee, ondan sonra onları denedim vesaire vesaire. Öyle bir saçma sapan bir şeye girdim. En sonunda aracın el kitabını, gerçi bu da vesile oldu, iyi oldu. El kitabını okumak zorunda kaldım. Bayağı bir göz gezdirdim. Bayağı e, kullanışlı bilgiler de var içerisinde. Orada şöyle açtım anahtarla ilgili bölümü. <clears throat> Şu resimde zaten görünüyor pilin yönü. Ondan sonra burada da yazıyor. Negatif taraf yukarı bakacak şekilde. Burada jeton düştü arkadaşlar. Burada bir anda bir aydınlanma yaşadım. Yani pili ben bu şekilde takmıştım. Aslında bu şekilde takmam gerekiyormuş. Bu sebepten dolayı da birkaç gündür saçma sapan işte resetlemem gerekiyor vesaire diye arabanın sağını solunu kurcalayıp bir de ikisini aynı anda yaptığım için hani kumandanın biri çalışıyor biri çalışmıyor olma, olsa e, o kumandayı da resetlemeye uğraşacağım vesaire vesaire. Siz siz olun. Kumanda pili bu şekilde değişiyor. Yerine söktüğünüz şekilde yerleştirip sonra kapatın. Kumanda pili değiştirme çok basit. Bunda şöyle kapalı olduğunu düşünelim. Şurada bir tane vida var. Şöyle ince uçlu bir tornavidayla Elektronikçi tornavidası, ince uçlu bir tornavidayla vidayı açıyorsunuz. Sonra bu taraftan tırnağınızı takıp yukarı doğru çekiyorsunuz. Bu açılıyor. Şurada iki tane klips var. Geri takarken de pili değiştirdikten sonra önce bu klipsleri tam olarak buraya oturtturuyorsunuz. Dikkat edin, tırnakları kırmayın. Ondan sonra kapatıp vidalıyorsunuz ve bu kadar. Pilin yönü de bu. Herkese kolay gelsin. Ya böyle bir saçmalığı ben bile yaşadıysam her şeyi herkes yaşayabilir. Bazen fazla bilmek de sıkıntı insana. Kolay gelsin.